Kamera nasıl sarıyor?
Ey benim canı gönülden, kursağımın incisi, dilimin zencisi, kıymatlım, yitimim, cılbağım, bar yanığım, elimin asası, gönlümün tasası, tarlada toprağım, ağaçta yaprağım, dağdan bayırdan aşırmadım, dilden gönülden düşürmedim, duayla büyüttüm, türküyle yürüttüm, yavrum, bir tanem nasılsın bakayım, iyi mi lan?
Halil.
Ey olmam için dağlar taşlar, kurtlar kuşlar, her şeyler yaradanımı dua edip oturuyorum gari. Sen de benden gözü yolda, bari Yıfkı nenenden sorarsan şükürle Rabbimi iyiyim. Yavrum, köyün içinde ne güzel havadisler vardı, hepsini yazın diyorum mektubumda. Bizim köyün çobanı Mustafa Bey var ya, malları güdüvermiyor gari. Sebebi de geçenlerde Iraz kızın kına gecesinde tüm karılar toplandı. Çalgılar, çengiler başladılar ünleşmeye. Hep karılar oynadılar. Tam senin Mustafa ben karısı Ayşe geldiydi sıra. Oynayacağım diye kalkıverdiydi. Çalgılar da çengiler de susuvermediler. Karıcağız ortalıkta sibek gibi kalı kaldı. Sonra ağlaya ağlaya eve gelmiş gari. Biz çoban karısı olduysak insan değil miyiz diye. Mustafa ben de soruvermiş. Kız karı ne ağlıyorsun sen demiş. O da anladıvermiş. Bir bak demiş. Ertesi gün Mustafa ben malları güdüvermeyeceğim gari. Arkadaşlar demiş. Yavrum köyün hep büyükleri Mustafa ben ayağını geldiler. İlahım bizim oğlan şu işi nasıl tamir edem, ne edeceksek edem diye. Mustafa ben de 10 parça çalgıya, çengiye şehirden getireceksiniz. Sabahtan akşama kadar bizim için çalıp bizim için çığıracaklar demiş. Gelin kocalar ya Mustafa abinin lafını aldılar geldiler ver çalgı çengi 10 parça yeniden bir düğün kurdular. Hani öyle derler karı kısmına gökte düğün var desen merdiven de yaptı çıkmaya kalkamış ya işte o hesap hep karılar toplandı. Çalgılar, çengiler başladılar ünleşme. Senin Mustafa abinin karısı Ayşe bir oyun döktürüyordu, bir oyun döktürüyordu. Kahpanalı dizleri de yorulmadı cavurem. Akşamüstü koyunlar moyunlar gütmüş, Mustafa abinin evi gelmiş. Böyle bakmış, inahtar yok cebinde. İnahtar nerede? Karıda. Karı nerede? Düğün yerinde. Varmış imiş, habire oynattırdı Ayşe. Kız Ayşe, yürü gari gari oynadın yeter, evlem dermiş. Mustafa Ali, Ayşe kızın içinde kaldı, kursağında kaldı yavrum oynaması. Bırak mi ya? Kız Ayşe yürü gari dedik sıra Mustafa Ali Ayşe kızı hem oynuyormuş hem de evin inahtarına belini bağlamış ipine. Çözdü al, Mustafa Alim, çözdü al diyormuş, cavur.
Karabaş koyunuma güde güde getirdim. Getirdim de kabardıcın dibine yatırdım. Aklı saldı, ben bakırca götürdüm. Ablası güzel, kendi karabaş boyunun. Çöz al Mustafa'm, çöz al. Çöz al Mustafa'm, çöz al. Çöz al lan cavurun domuzu öh lan öh. Boyun olur kabardıcın kölgesi. Günden güne artar aman o yarimin sevdası. Nedir güzel çok oynamanın faydası. Çok oynama adamı yerden ayırır. Çöz al Mustafa'm, çöz al. Çöz al Mustafa'm, çöz al. Çöz al Mustafa'm, çöz al.